Evet arkadaşlar, L S A B ile yaptığımız analiz sonuçlarını S A P iki bin programı kullanarak örnek bir uygulama yapacağız. Ve bu uygulamada hem mod tablama yöntemini hem de Response Spectrum metot yöntemini kullanacağız. Şimdi programda neler yapacağız? Önce ondan bahsedelim. Ardından da S A P iki bin programını kullanarak analizimizi gerçekleştirelim. Önce sorumuzu hatırlarsak arkadaşlar, üç katlı bir yapımız var. Her bir katta yığılı kütle davranışı dikkate alacak. Elastisite modülümüzü yazalım. yirmi sekiz gigapascal olacak arkadaşlar. Her ilk katım kolonlarım elli çarpı elli, ikinci kat kırk çarpı kırk, üçüncü kat ise otuz çarpı otuz şeklinde olacak. Sistemin dinamik parametrelerini inceleyeceğiz. Kütle katılım oranlarını ve modal katkı çarpanlarına bakacağız. Hareket denklemine uygun analizler yapacağız. Her bir kat için toplam kat yer değiştirmelerini kontrol edeceğiz. Katlarda oluşan göreli yer değiştirmelere bakacağız. Meydana gelen kesme kuvvetlerine bakacağız arkadaşlar ve bizim elde ettiğimiz sonuçlarla kıyaslayacağız. Bu analizde S A P iki bin programında kullanacağımız deprem ivme kaydını ve response spektrum değerlerini açıklama kısmında verdiğim linkten ve web sitemizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tüm modlarda yüzde beş sönüm dikkate alınacaktır. İlk önce modelin ve kesitlerin tanımlamasına geldiğimiz zaman bir tane malzeme modeli tanımlayacağız ve kütleleri sıfır kabul edeceğiz arkadaşlar. Biz sisteme dışarıdan kendimiz kütle ekleyeceğiz ve elastisite modülünü yirmi sekiz gigapascal olarak dikkate alacağız. Daha sonra kiriş olarak döşememizi tanımlayacağız. otuza otuzluk bir kiriş seçtik ama burada eksenel rigidliğini ve dönme rigidliklerini çok yüksek bir değer kabul edeceğim ki rigid diyafram çalışsın. Daha sonra da kesme ve parametrelerini sıfır giriyorum ki kesme rigidliğini dikkate almayalım. Örnek olarak kırka kırk kolonuma baktığım zaman eksenel rigidliğini çok yüksek bir değer giriyorum. iki ve üç yönündeki rigidliklerini sıfır girerek sadece eğilme rigidliğini dikkate alıyorum arkadaşlar. Ve kütleleri zaten malzemede de sıfır girdiğim için e, dikkate almayacaktır. Burada da sıfır olarak tanımlıyorum. Daha sonra arkadaşlar her bir noktaya dışarıdan bir yükleme tanımlayacağım. Burası iki yüz elli bölü iki olacak şekilde her bir noktaya yığılı kütle davranışı tanımlamış olacağız. Additional mass olarak her birini tek tek tanımlayacağız arkadaşlar ve sistemin dinamik kütlesini sadece bu yüklerden almasını isteyeceğiz. Daha sonra modal analiz yaptığımız zaman bunlar omega kare, Her bir moda ait mod şekillerini kontrol edeceğiz. Daha sonra bizim bulduğumuz eigenvektör değerleriyle kıyaslayacağız arkadaşlar. Ve bu mod şekillerini zaten bulacağız. Daha sonra modal katkı çarpanlarına bakacağız arkadaşlar. Bizim buradaki sonuçlarda gördüğümüz gibi ilgili periyotlarımız bu şekilde bulmuşuz. Bu modlara, bu periyotlara karşılık gelen mod şekilleriyle bizim bulduğumuz mod şekillerini kıyasladığımız zaman benzer değerler içerdiğini, benzer değerler olduğunu görmekteyiz. Benzer şekilde kütle katılım oranlarına baktığımız zaman birinci modda yüzde altmış beşlik bir kütle katılım var. İkinci modda yirmi bir nokta doksan beşlik, bak neredeyse benzer birebir e, aynı değerleri bulmuşuz virgülden sonra. Üçüncü moda baktığımız zaman on iki nokta yetmiş yedi gibi bir değer buluyoruz ve bu değerimiz de bizim bulduğumuz değerle aynı. Ve toplamına baktığımız zaman ilk iki modda yüzde doksanı geçemiyoruz. Üç modu da dikkate almamız gerekecek. Bunu nasıl belirliyoruz? Bunu da analizde de kısmında göstereceğim. Daha sonra size vereceğim, verdiğim kayıtlarda açıklama kısmında bulabilirsiniz. E-Center deprem kaydını tanımlayacağız arkadaşlar. Fonksiyon kısmında from file diyeceğiz ve E-Center deprem kaydını dahil edeceğiz. Daha sonra response spektrumu da ise yine from file kısmında arkadaşlar içeri alacağız ve bu şekilde bizim response spektrumumuz oluşacak. Daha sonra ilk önce bir zaman tanım alanında analiz tanımlayacağız, bir yükleme durumu. U bir yani X yönünde olacak. E S T deprem kaydı olacak ve ben dışarıdan G cinsinden verdiğim için scale faktörünü dokuz yüz seksen bir olarak ayarlayacağım. Daha sonra modal katkı çarpanlarıyla ben çarpıyordum. Bu solution tipini eğer modal olarak dikkate almasını istiyorsam, bu katsayılarla çarpmasını istiyorsam bunu seçeceğim arkadaşlar. Lineer bir analiz olacak. Time history tabi seçtiğim zaman bu değerler çıkıyor. Ve tüm modların yüzde beş sönüm olarak dikkate almasını istiyorum. Eğer Direct Integration seçseydim arkadaşlar ben R bir çarpı dokuz yüz seksen bir olarak buraya yazmam gerekecekti. Daha sonra da yüklemeleri envelope olarak kendim birleştirmem gerekecek. Ama S A P iki bin bunu benim için model kısmı altında yapmaktadır. Response Spectrum kısmına gelirsem arkadaşlar, ilgili her bir periyoda ait iş hesapları yaptıktan sonra burada benim seçeceğim model combination yöntemleriyle dikkate alacak. Daha sonra bir yönünde El Centro deprem kaydını tanımlayacak. Benim verdiğim ivme değerlerim metre bölü saniye kare cinsinden olduğu için scale faktörü bir almam yeterli olacaktır. Benim genel olarak birimlerim kilonewton metre cinsinden giriyorum.
Sonuçlara baktığım zaman bu benim zaman tanım alanında hesap yaptığım zaman matlab'de bulduğum değerler. Burası ise S A P iki binde ilgili deprem altındaki elde edilen değerler. Baktığım zaman kırmızı üçüncü kattaki oluşan yer değiştirme on beşlere yirmilere yaklaşmakta. Benzer şekilde burada da öyle gözüküyor. Sarı, yeşil olan arkadaşlar diğerleri pek net gözükmüyor ama ikisi de birbirine benzer yakın değerler hesapladığını görmekteyiz. Zaman tanım alanında elde ettiğimiz sonuçlara bakalım. Mod birleştirme ile kullandı. U eşittir yani toplam fi çarpı U şeklindeydi. Y şeklindeydi modların toplamıyla. Baktığım zaman ben en üst katta sıfır nokta on sekiz metrelik bir yer değiştirme bulmuşum. Üçüncü kat yani yedi numaralı düğüm noktam. Bunlara baktığım zaman maksimum sıfır nokta on beş pozitif, negatif olarak sıfır nokta on yedi, bunu sıfır nokta on sekiz olarak da yazabiliriz. Benzer değerler elde etmişim. İkinci kat altı numaralı düğüm noktamda sıfır nokta sıfır seksen üç, bir numaralı düğüm noktamda ise sıfır nokta sıfır yirmi dokuz değerim var burada. Burada bir farklılık var ama ikinci negatif değerlerle benzer değerler görmekteyim. Ve bu şekilde de zaman tanım alanında elde ettiğimiz değerleri kıyaslayacağız. Daha sonra kat kesme kuvvetlerine baktığım zaman birinci katta arkadaşlar dokuz yüz iki nokta üçlük bir, üçüncü katta bir kat kesme kuvveti görüyorum. dokuz yüz üç çarpı iki dersek bin sekiz yüz altı civarı bir değer buluyorum arkadaşlar. Bu değerlerim ise yine benim elde ettiğim değerlerle benzerlik gösterdiğini görmekteyim ve kat kesme kuvvetlerini de yine program formatında beraber inceleyeceğiz. Daha sonra response spektrum yöntemine baktığımız zaman arkadaşlar bir diğer analiz yönteminde benim ilgili periyotlarıma karşılık gelen ivme değerleri bunlar arkadaşlar. Bunlar metre bölü saniye kare cinsinden. Eğer ben bu değerleri dokuz yüz seksen bir ile çarparsam her birini, benim elde edeceğim değerler de bu değerlere yaklaşık aynı olacaktır. Neredeyse birebir değerler. Veya displacement'a geçiyor, bakın burada da gördüğünüz gibi. Modal yer değiştirmelerim ise amplification üç nokta yirmi iki, bakın sıfır nokta yetmiş dört, sıfır nokta on altı, bu değerlerin hep birebir benzer olduğunu, yakın olduğunu görmekteyim. Bu değerleri de nereden ve nasıl okuyacağımızı da beraber inceleyeceğiz. Daha sonra benim elde ettiğim kat yer değiştirmelere bakarsak bunlar modal yer değiştirmelerim. Modal yer değiştirmelerimden elde ettiğim istatistiki birleştirmelerde S R S S'te Birinci katta iki nokta üç üç santimlik bir yaklaşık olarak yer değiştirmem var. Bakarsam üç santimlik bir yer değiştirme. İkinci katta sekiz santimlik bir yer değiştirme. Üçüncü katta ise on sekiz santimlik bir yer değiştirme uygulamış ve bu sonuçları elde etmişim arkadaşlar. Bu şekilde de S R S S yöntemiyle benim nasıl hesaplayacağımı, nereden bakacağımı beraber bu şekilde inceleyebiliriz. Bu beş altı yedi arkadaşlar. beşinci düğüm noktam, altıncı düğüm noktam ve yedinci düğüm noktam. Rigid diyafram olduğu için burada ne kadar ötelenirse burada da aynı ötelemeyi gerçekleştiriyor. C Q C yöntemimde bunlar da arkadaşlar yine programda analiz tipimi modal combination'ı S R S S değil de C Q C seçersem bu değerlere yakın değerler bulacağım. Ve son olarak S R S S yöntemiyle birleştirilmiş kat kesme kuvvetlerim burada arkadaşlar. Ben kat kesme kuvvetlerime baktığım zaman bu değerleri bulmuşum. Bu değerleri topladığım vakit her bir kattaki bu değerlere yakın değerler olduğunu göreceğim. Ve bu şekilde sonuçları nasıl görebileceğimizi, karşılaştıracağımızı beraber inceleyeceğiz. Bu sonuçlardan da gördüğümüz gibi bizim elle hesap yaptığımız değerler S A P iki bin programıyla yapılan değerlerle yakınlık göstermekte ve programın arka plandaki işleyişinin bu şekilde olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bu dersimizde de birlikte çok serbestlik dereceli sistemlerin dinamik analiz yöntemlerini beraber incelemiş olduk. Şimdi S A P iki bin programına gidelim ve bu yaptıklarımızı beraber elden tek tek inceleyelim.